Dayı ne arıyorsun haberlerde? Bulunmuş mu çocuklar? Ne olmuş?
Baban ayrılmadan önce Emir beni görmeye gelmeyecek mi diye soruyor.
Çıkmadan uğrarım ben ona. Sen ne yapacaksın? Akşama gelecek misin bizimle beraber?
Ben babanı uğurlamaya giderim. Sizin planlar biraz karışık. En iyisi mi hiç ben ortalarda gözükmeyeyim.
Mehmet'in yanına Songül'ü alması için başka adam verecek misin?
Ben gideceğim doğrudan.
Ferit'i kim indirecek?
Onu da ben indireceğim. Her şeyi ben yapacağım.
Çocuk ne olacak?
O kendini psikopat zanneden herif var ya orada. O Tahir Kemal. Babamın önünde diz çökecek o herif. Gıyabında söylediği şeyler için bile gelip babamdan özür dileyecek. İkisini de ayağıma getireceğim.
Emir, bunlar başka türlü bir adamlar. Uğraşma şu adamlarla. Temiz temiz çekip gidelim şuradan.
Dayı! İki gün içeride kalıp adamlardan taraf olduysan çık git. Anamın kardeşi falan dinlemem. Akşam olacakları hepsini değiştirdim ben. Herkes kendi üzerine düşeni yapsın yeter. Ondan sonra ne olacağını hep beraber görürsünüz.